Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir yakadan başlamalı. Yelek, hırkan nasıl isterseniz ben yelek olarak başlayacağım. Ben bebek yeleği başlayacağım. Siz çocuk, büyük, hepsine olabilecek bir yelek. Benim elimde böyle ince amigurumi iplerim var. Bunlardan deneyeceğim. İnce iple yapacağım. Sizlerle beraber 3 numaralı şiş kullanacağım arkadaşlar. Renkli bir yelek yapacağım. İlk önce ilmek atarak şöyle biraz ilk bu renkle başlayacağım arkadaşlar. İlk sırayı şimdi arkadayım. Bu arka sıram. İlkini, ikinci ilmeği şunu şöyle arkadaşlar şu şekilde ben içten geçirip saklıyorum ipimi. 96 ilmek başladım. Bu sırayı bir düz bir ters öreceğim. Şu ipimi de bakın şöyle arkadaşlar iç tarafa koyuyorum ve o ipi böylece kaybediyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar şu ipi koyuyorum ve ipim bitti zaten. Bir ters, bir düz yapıyoruz. Bütün sırayı şimdi arka sıradan hepsini bir düz bir ters ördüm. Şimdi ön tarafa gelince ters örgüleri ters örüyoruz. Düze geldik mi bakın düz örgü şöyle bir tane çeviriyorum. Şunu Şu şekilde düz örüyorum. Tersleri ters örüyoruz. Düze geldik mi düz örgü. Düze geldik mi şöyle ters çeviriyoruz. Şuradan alıyoruz. Şunu şöyle takıyoruz. Çıkartmadan da düz örgümüzü örüyoruz. Bir ters. Düz örgüye geldik mi şu şekilde ters çeviriyoruz. Bunu ve düz örüyoruz. Sadece bu sırayı bir düz bir ters öreceğim. Düzlerimi şu şekilde çevirerek örüyoruz. Tırtıllı tırtırlı güzel bir başlangıç oluyor. Sıkı da duruyor. Ben bunu bebek yeleklerine genellikle böyle başlıyorum. Bu şekilde tırtıllı başlamayı yaptık. Arkadaşlar siz isterseniz bundan sonraki sıralarda da bir ters bir düz yapabilirsiniz. Ben bundan sonraki sıralarımda ters örgüyle devam edeceğim. Hepsini ters örgü örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ters örgülerimi hep ördüm. Arka taraftayım. Ön patları düz öreceğim ama ön patları örerken örgü tekniğimi değiştiriyorum. Şimdi arka sıradayım. 7 tane ön patı yapacağım. Bakın ben normalde şöyle alttan atıyorum ipleri ama ön patlara geldiğimde şöyle üstten atacağım.
5 ve 2 taneyi örmeden alıyorum. Ön tarafta öreceğim. Arkadan örmediğim 2 ilmeği ön taraftan düz örgü olarak örüyorum. Atışlarımız 3. Tek kenar patlarında bu şekilde atıyorum. 3 tane ördüm. Düz örgü. Burada ilk iliğimi açacağım arkadaşlar. İlk iliğimi bir tane arttırma yapıyorum. Şu ikisini bir alıyorum, bir kesiyorum. İkisini bir aldım. İlk yerimi açtım. 5, 6 ve 7. Şimdi burada arttırmalarımı 2 tane öreceğim. Bir arttırma yapacağım. 2 tane düz örgü. Bu sırayı ön sıradayım. Hep bu şekilde bir arttırma. 2 tane öreceğim. Bir tane arttırma yapacağım. Bu sırada hepsini bu şekilde arttırarak bitireceğiz. Sadece kenarlarda 7 tane ön patı. Ondan önce de 2 tane örüyoruz. Ondan sonra arttırmıştık. 7, 2. Ondan sonra arttırmıştık. Biterken de 9 taneden önce son kez arttırmamızı yapacağız. Şimdiden 2 ilmekte bir arttırma yaptık. 2 ilmek ördük, bir arttırdık. Şimdi arkada da hepsini ters örgü örüyoruz. Arka sıradayım. Bu arttırdığım ilmek, hepsini ters örüyorum. 7 ilmek kalana kadar. 7 ilmeğim kaldı. 7 ilmeği hep yönünü değiştireceğiz arkadaşlar. Ön patla yan tarafların birbirinden farklı duruyor. Şimdi 2 tane ilmeği örmeden alıyorum. Bu şekilde.
Düz örmeye devam ediyoruz. Önden düz, arkadan ters. Renk değişimine geldim. İnce iple ve ince şişle de çok şirin durdu. Çok hoşuma gitti. Şimdi değişik bir renge geçeceğim. Bundan önceki videomu izlediyseniz çok güzel bir örgü modeli yaptım. Her örgüye giden bebek örgülerine de yakışacak bir model. Ayrım yerlerinde artış yapmadan önce onu kullanacağım. Çok da güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi beraber renk değiştirelim. Ben aralarda tabii ki ipinizin inceliğine bağlı şu aralar. Bir arttırma yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. 6 diş haroşa yaptım. Bakın kenarlar arkadaşlar gayet düzgün duruyor. 2 tane örmedim. Şimdi arkadan öreceğim. Mavi rengimi taktım ön patlardan sonra. Şimdi burada şunu ben bu şekilde içeride saklıyorum arkadaşlar. Hepsini ters örgü öreceğim. Şimdi ön pat için yine diğer rengimi taktım. Ön patlar zaten arkadan ve önden hep düz oluyor. İki tane kenarlardan arka tarafta biterken hiçbirinde örmüyorum. Başlarken örüyorum. Şimdi diğer rengime geçiyorum. İlk sıram ön taraftan hepsi ters örgü olacak. Şimdi ön patlarımızı şu renk değiştirirken ben şöyle bir kere şöyle doluyorum. Alttan alıyorum. Kullanacağım ipi alttan alıyorum.
2, 4, 6, 7 o ön patım. Bir tane ters örüyorum. O kenar ilmeğim. Şimdi şu iki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum, bırakmıyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane daha çıkartıyorum. 3 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi 3. Şurada 2 tane ilmek vardı. Bunun bir tanesini örüyorum ve hepsini bırakıyorum. Burada 2 ilmekten 4 tane ilmek çıkartmış oldum. Tekrar aynısını yapıyorum. 2 ve katlarından oluşuyor bu modelimiz. 1, 2 ve 3 ilmek. Şuradaki bir ilmeği örüyorum. Öbürünü örmüyorum. Hepsini bir bırakıyorum. Arka taraftan modelimizi bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Burada 1, 2, 3 ilmeğimiz var. Bakın 2 ilmeğimizi bırakmıyoruz. Burada 2 ilmeğimiz var. Bir tanesini örüyoruz. Hepsini bırakıyoruz. Burada şu anda 1, 2, 3, 4 ilmeğimiz oldu. Arkadan bitirdim arkadaşlar. Şimdi ön tarafa geçtik. Ön taraftan ilk önce kenar patlarını örüyoruz. 7. Şimdi şu ipi şöyle alttan alıyoruz arkadaşlar. Ben alttan alıyorum. Ve ön. Pardon, şu bir tane kenarda. Onu hep düz öreceğim. Kenar örgüm o. İpi şimdi ön tarafa alıyorum. Burada 4 tane ilmeğim var. Bir tane ters. İpi diğer tarafa alıyorum. İp diğer tarafta. 1, 2, 3. Şu üçünü arkadan bir olarak topluyorum. İpi ön tarafa alıyorum. 4 tane ilmeğin bir tanesini ters örüyorum. İpim arka tarafta. 3 tane ilmeğin üçünü düz örgü olarak topluyorum. 3 ilmekten bir ilmeği indirdim. Bunun yapılış videosu bir önceki videomda açıklama kısmına da bırakırım arkadaşlar. Modelin yapılışını oradan da İzleyebilirsiniz. Şimdi bu bütün sırayı 4 ilmeğin birini ters, üçünü bir toplayarak bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadan hepsini ters örgü öreceğim. Ön taraftan da hepsini ters örgü öreceğim. Bitirdim. Şimdi arkadaşlar arttırmalara geçeceğiz ve pembe rengime geçeceğim. Bu rengimi kopartacağım çünkü tek renk kullanmayacağım. Birkaç renkten yapacağım. Bir dahaki arttırmaya geçmeden önce başka renk ipimi takacağım. Modelimiz şöyle badem badem çok güzel durdu. Arttırmaya geçtim. 7 patımdan sonra ilk arttırmaya geçerken 2 tane örüp arttırma yapmıştım. Şimdi 3 tane öreceğim. 3 taneden sonra bir arttırdım. Sadece kenarlarda bunu yapıyorum. Diğer yerlerde 4 örüp bir arttıracağım. Burada 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Bir tane arttırdım. Yeşil rengim de bitti. Şimdi beraber üçüncü kez arttırmaya geçiyoruz arkadaşlar. Ben ikinci iliğimi de açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14'ten sonra ikinci iliğimi açtım arkadaşlar. Şimdi ilkinde 2 ilmekten sonra arttırdım. İkinci arttırmamda 3 ilmekten sonra, şimdi 4 ilmekten sonra arttırmamı yapacağım. 6 tane ördüm, bir arttırıyorum. 6 örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve arttırıyorum. Bütün sıra 6 ilmekten sonra arttıracağız. İlk arttırmamı 2 düz ilmekten sonra arttırmıştım. Burada 4, burada 6. Şimdi dördüncü kez ve son arttırmamızı yapıyoruz. Ben sarı renge geçtim. Modelimi uyguladım. Şimdi arttırmalarımızı yapıyoruz. Bundan öncekilerde 2, 3, 2'den sonra, 3'ten sonra, 4'ten sonra, şimdi de 5'ten sonra arkadaşlar arttırmamı yapacağım.
Şimdiki arttırmamı da 5'ten sonra ilk arttırmamı yapıyorum. 7'den sonra yapacağım. Tabii ki siz daha geniş istiyorsanız 6'dan sonra da yaparsınız. Sayıları çoğaltırsınız. Ben her 7 ilmekten sonra bir arttırmamı yapıyorum ve son kez arttırmamı yapıyorum. Arttırmalarımı yaptım. Şu anda şişimde 215 ilmeğim var arkadaşlar. Yine düzleri örüp ondan sonra kol ön ayrımlarını yapacağım. Ayrımları da vereyim size. 215 ilmeği ben önler 31, kol 50, arka 53 olarak ayıracağım arkadaşlar. İsterseniz alt tarafını aynı şekilde bu modelden de devam edebilirsiniz. Düz de yapabilirsiniz. İkisi de çok güzel duruyor. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.